Merhaba değerli Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Sektörler arası Türkiye turumuz tüm hızıyla devam ediyor ve şimdi sizlere Antalya Çamköy'den ve her zaman olduğu gibi sektörün en iyilerinden biri Biocan Solucan Gübre'den seslenmekteyiz. Yanımızda işletme sahiplerimizden Sayın Sıtkı Matar Beyefendi bulunmakta. Bakalım burada verilen hizmetler, sektör olan katkıları, tercih edilme sebebi ve hizmet kalitesiyle ilgili ne gibi değerli bilgiler alacağız. Merhabalar Sıtkı Bey, nasılsınız?
Sağ olun, siz nasılsınız?
Çok teşekkür ederiz. Bizler de iyiyiz. Öncelikle bu yoğun çalışma ortamından bizlere zaman ayırdınız ve değerli bilgilerinizi bizlerle paylaşıyorsunuz. Çok çok teşekkür ederiz. Şimdi Sıtkı Bey, Biocan solucan gübre hakkında verdiğiniz hizmetler ve özellikle ürün yelpazesi ile ilgili detay bilgilerinizi alacağım. Ancak ben öncelikle değerli izleyicilerimize sizleri biraz daha yakından tanıtmak adına sormak istiyorum. Sayın Sıtkı Matar kimdir? Bu sektöre girişiniz ne zaman ve nasıl başladı efendim?
Ben bin dokuz yüz altmış dokuz doğumluyum. Yaklaşık yirmi dört yıldır Antalya'da ikamet ediyorum. Turizmciyim. Biz üç kişi olaraktan yaklaşık işte bir ay, bir yıl önce bu sektöre adım attık.
Bir yıl önce üç ortak olarak başladınız.
Doğru.
Ortaklarınızın ismini zikredelim.
Sefa Altınay, Gazi Oğuz ve ben.
Üç ortak arkadaş olarak bu işe giriş yaptınız. Biriniz özellikle turizm sektöründeydiniz ve son derecede başarılı bir çalışmayı çok profesyonelce bir ortamda sürdürmeye devam ediyorsunuz. Şimdi biraz konumla ilgili de bilgiler verelim izleyicilerimize. Toplam kaç metrekarelik bir alandır burası?
Bizim yaklaşık olarak iki buçuk dönüm, iki bin beş yüz metrekare açık alan ve bir dönüm bin metrekarede kapalı alanda üretim yapıyoruz.
Toplamda üç bin beş yüz metrekarelik bir alan içerisinde çalışmaktasınız ve sizlerle birlikte çalışan ortaklarınızın haricinde yine bir profesyonel arkadaşımız söz konusu burada çalışan.
Doğrudur. Evet, iki kişi daha çalışıyor.
İki kişi daha bu konuda hizmet vermekte. Şimdi burada verilen hizmeti biraz açmak istiyorum. Öncelikle tabii ki değerli izleyicilerimiz mutlaka Türkiye'de özellikle tanıştığımız, belki çok eski olmayan ama başlamasıyla da çığ gibi büyüyen bir sektörden bahsediyoruz. Özellikle solucan gübre üretimi yapmaktasınız. Siz solucan gübrenin üretimini yapıyorsunuz. Solucanın satışını veya üretimini yapmıyorsunuz. Kendi ürettiğiniz solucanlar sizde daimi çalışan kadro olarak devam ederken aynı zamanda gübre üretimine de devam etmektesiniz. Biraz açalım konuyu isterseniz.
Türkiye'de birçok işletmeyi gör, görme fırsatı yakaladık. Aynı zamanda yurt dışında da araştırmalar yaptık. Avusturya, Hollanda, Almanya gibi ülkelerde bu e, solucan gübresi üretimi yapan tesisleri gezdik. Ama biz bu işi profesyonelce yapmayı amaçladığımızdan dolayı e, gayri ciddi yapılan, e, küçük çaplı yapılan işletmeler ve özellikle sektöre zarar veren işletmelerden biri olmamak için e, bu araştırmaları yaptık ve çalışmalarımızı da bu doğrultuda yürütüyoruz.
Şimdi sizinle yaptığımız özel sohbet esnasında evet bir yıldır bu işin içindeyiz ama biz yedi yıldır bu araştırmayı yapan özellikle insanlarız dediniz ve biraz evvel de söylediğiniz gibi Türkiye ve yurt dışında araştırmalar sonrası son derece ciddi anlamda bu işi doğru yapılacak bir ortamda ve doğru yapan bir işletme olarak hizmet verdiğinizi görüyorum.
Şimdi size gelen talepler ağırlıklı olarak nerelerden gelmekte? Bu hizmet nerelere kadar ulaşabiliyor efendim?
Özellikle Antalya bildiğiniz gibi çok ciddi bir tarım üretimine sahip. Seracılık burada çok gelişmiş vaziyette. Buradan çok ciddi talepler var. Çukurova bölgesinden çok ciddi talepler var. Aynı zamanda da son dönemlerde özellikle Karadeniz bölgesinden ciddi talepler almaktayız. Özellikle uygulanan milli tarım politikası sonucunda çay üretiminde organik gübre zorunluluğunun iki bin on sekiz yılı itibarıyla gelmesiyle çay üreticileri de bize çok talepte bulunmaktadırlar.
Yani burada üretilen ürünün büyük çoğunluğu tabii ki yine Antalya tarafında bölgemize olmakla birlikte Türkiye'nin birçok noktasından gelen taleplere de cevap verebiliyoruz. Sanıyorum Karadeniz büyük bir yoğunluğunu oluşturmakta müşteri potansiyelimizin.
Karadeniz özellikle az önce söylediğim gibi organik gübre zorunluluğu gelmesinden dolayı ama birçok noktada gerçekten bilinçlenen tarımla üreticilerimiz artık solucan gübresine özellikle çok rağbet etmekte.
Tercih.
Evet.
Bizlere ayırdığınız zaman için sizlere tekrar tekrar teşekkür ediyoruz. Başarılarınız daim olsun diyoruz efendim. Değerli izleyicilerimiz, sektörler arası Türkiye turumuz tüm hızıyla devam edecek. Antalya'dan, Antalya Çamköy ve sektörünün en iyisi Biocan Solucan Gübre'den sizlere aktaracaklarımız şimdilik bu kadar diyor. Sözü merkez yoluna bırakıyoruz efendim.